Sağ olun. Çok muhterem basın mensupları, hepinizin bildiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin dokunulmazlığının kaldırılması yolunda bir yasanın yasallaşması sonrası uygulamaya geçilmiştir. Bu yasa çerçevesinde Milliyetçi Hareket Partisi Osmaniye Milletvekili olarak ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olarak bazı illerimizde yapmış olduğumuz siyasi konuşmalar çerçevesinde bir soruşturma başlatılmış. O soruşturma sonucunda bugün savcılığımızın daveti üzerine bilgilerinizi sunmak üzere adliyeye gelmiş bulunuyoruz. Bu uygulamayı basın yoluyla çok farklı abartılanlar olmuştur. Abartılanlar olmuştur. Ancak bugünkü işlem sırasında görüldü ki çağrılar çok nazik bir üslupla yapılmıştır ve işlemler de yine aynı çerçevede sürdürülmüştür. O sebepten dolayı geçmiş dönemlerde ortaya konmuş olan bazı uygulamaları güncelleştirerek bu uygulamayı da gölgelemek doğru değildir. Bunun örneğini de bugün yaşamış bir kişi olarak ifade ediyorum. Eğer dokunulmazlıkların fezlekeler yoluyla muhatabı kim ise rahatlıkla gelmeli, yargıya güvenmeli, savcılarımızın çağrılarına icabet etmeli ve bildiklerini anlatarak bu konu üzerinde de Türkiye'de adaletin yükselişinin güzel bir örneğini ortaya koymalıdırlar. Teşekkür ediyorum da. Evet, evet.